Evet arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle birlikte hangi konuyu işliyoruz abi? Kombi anakartı hangi durumlarda arızalanır? Ya da ne gibi durumlar karşısında bu problemi yapabilir? Bu, bu konuyu işlemeden önce ne yapıyoruz? Abone olmadıysak bir şöyle bir tıklayıp abone oluyoruz. Peşine intro geliyor. Hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi tanıştığım veyahut da kötü bahsedilen ustalar için bahsediyorum bu konuyu. Yani şöyle, anakart arızalanabilir, gayet normaldir. Fakat hangi durumlarda anakart arızası yapar? En basit olmak üzere, şimdi arkamda zaten örnek cihazları görüyorsunuz. En basit olmak üzere Türkiye'deki e, elektrik voltajı ne abi? iki yüz yirmi volt. Doğru mu? Bu iki yüz yirmi volt her zaman düzenli olarak iki yüz yirmi gelmiyor. iki yüz on üç, iki yüz on beş, iki yüz yirmi beş, iki yüz otuz beş vesaire. Özellikle elektrik gittiği zaman, yani buradan da size e, bilgilendirmiş olayım. Bu tarz pahalı, işlevsel elektronik aletleri kendi elinizle fişini çekin abi. Sigortasını indirin. Çünkü elektrik kesintisinden sonra verdikleri akım iki yüz elli iki yüz altmış volta kadar çıkıyor. E cihazında biraz eskiyse, içinde güvenlik amaçlı kullandıkları ufaktan olan cam sigorta yoksa bir kartı patlat. Peki ikinci durum nedir abi? Şimdi senin cihazın kafasına göre çalışıyor. Durduk yere petekleri açıyor. Efendime söyleyeyim sıcak suyun derecesiyle oynuyor. Böyle kafasına göre, keyfine göre hareket ediyor. Bu da anakart problemidir. Bu da anakart problemidir. Çünkü nasıl oluyor abi? Sen komut vermeden, yani sen o düğmeyi çevirmeden, yani sen çalış demeden kafasına göre çalışıyorsa bu da bir anakart problemidir. Peki anakart hangi durumlarda tamamen değişir derseniz, arkadaşlar her anakartta bulunan ana bir role var. Böyle kafam kadar, yani evinize usta çağırdığınız zaman anakart ya bunun anakart arıza deyip çıkarttığı zaman orada böyle kafam kadar tepeleme bir ev gibi, camsız böyle bir ev gibi kocaman bir zımbırtı var. Bu gittiyse kart gitmiş demektir. Öbür türlü tamiri yapılıyor. Tamir ücretinde hani şimdiden bilgilendireyim. Yerine semtine göre yüz elliden başlıyor üç yüz elli, dört yüz, yani o kartın durumuna göre değerlendiriliyor. Ha, işe yaramıyor abi, o kart değişiyor. Bu durumda size ne önerebilirim? Kartı e, sağda solda bir kombi tamircisi vesaire varsa, yani kombi kart tamircisi, yani anakart tamircisi varsa hani kendiniz bir götürmenizi tavsiye ederim. Eğer ki karttan olduğuna eminseniz, yani bütün olayı bitirdin, beni bir şekilde buldun bu videoda, ha ya artık bu anakarttır dediysen, eğer kendine güveniyorsan abi sök anakartı, Sökmeden resmini çek çünkü bir ton kablo mablo girip çıkıyor. Daha sonra kafasını karıştırma cihazın. Götür bir kart tamircisine. Orada bunun durumunu bir gör. Aa, olmuyorsa sıfır kart almak zorundasın zaten. Hani bunun herhangi bir şekilde bir kaçışı yok. Bir diğer ana konumuz olan, şimdi anakarttan sürekli bahsediyoruz fakat anakartın yanmasına sebep olabilecek şeylerden bahsettik. Bir, dedik iki yüz yirmi volttan fazlasını yerse anakart tamiri olur. İki, neydi abi? Kafasına göre çalışıyor ise anakart tamiri olur. Üç, sıcak su arızasında e, evvelki videoda da bahsettim. Üç ana problem var. Yani sıcak su sensörü, türbün, N T C gibi problem var. Bunları geçtikten sonra eğer hala olmuyorsa yine anakarta kalmış oluyor. Yani nasıl abi? Üçünü de yeniledim. Teker teker denedim. Üçünü de gerçekten yeniledim. Fakat hala olmadı. Olmuyor yani. Bunu nasıl yapabilirsin abi? En son anakart kalır. Anakartı götürür verirsin. Peki bu üçünü değiştikten sonra anakart niye hala arıza verir? Şöyle bir şey olabilir. Mesela türbünün, yani sen sıcak suyu açtığın zaman türbün anakarta haber veriyor. Fakat bu haberi algılamıyor olabilir. Yani ha ulan bana buradan bir şey gelmedi, demek ki sıcak su açık değil gibi bir algılama söz konusu olabilir. İkinci bir neden, petekleri açtığınızda da aynı şekilde. Peteklerde de üç beş problem var. Yine onu da bahsettim zaten. Yine bunları geçtin artık hani yapacak bir şey kalmadı. Yine sonuç anakarta kalıyor. Zaten anakarta kaldığı zaman cebine bir üç yüz beş yüz sıkışmış demektir. Yani en tillah usta da gelse buna artık yapabilecek gerçekten bir şey yok. Anakarta kalmış demektir. Ee, maalesef. Geçmiş olsun. Bazen oluyor yani. Şimdi peki ben size bu kısa ve öz videoyu neden çektim abi? İyi ya da kötü bir şekilde haberiniz, bir şekilde bilginiz olsun diye yine biz bu videoyu tasarladık. Düşündük daha doğrusu. Yani en azından tamam bu konu hakkında elinizden bir şey gelmez. Fakat biliyorsunuz devir fırsatçılık devri olduğu için en azından iyi kötü bilginiz olsun. Zaten çektiğimiz videoların birçoğunu gerçekten hani canı gönülden hani sizi bilgilendirmek adına yapıyorum. E bu kadar takdirde bir abone olup bir beğenip hani bize, bize ufaktan da olsa hani en azından şu an beni izlerken oturduğun yerde ufaktan da bir destek atman artık hani bize de onu çok görme abim ablam be. Çok görme. Çünkü gerçekten birçok konu işleyip birçok derde deva olduğuma inanıyorum. Süper kahramanlık yapıyorum. Doktorum resmen ya. Ben daha ne yapabilirim? Şu gencecik yaşımda kalkmışım kalmışım. <laughs> Haddimi aştım, kusura bakmayın. Bir abone olup bir destek olmayı bize unutmayın. Bu tarz probleminiz varsa yani kombin arızalandı, Beylikdüzü ve çevresindesin. Avcılar, işte Büyükçekmece, Küçükçekmece vesaire bu tarz. Bana böyle bir şekilde ulaştıysa canı gönülden şöyle bırakacağım adreslere.
Bana ulaşabilirsin. Direkt zaten şahsi kendi e, cep telefonumu bırakıyorum. Ara dertleşelim, sıkıntı yok. Bir şekilde de çözmeye çalışırız Allah izin verirse. Bir başka videoda, yani bir başka problemin kaynağında da görüşmek üzere. Şimdiden herkese iyi günler. Bu arada bu çekimi yaparken saat şu an gerçekten real olarak bir buçuk. Çekimi niye yapıyorum? Yakında gelecek olan kısa bir tatil videosunun evvelinde bu videoyu koyarak yine sizi bilgilendirmek istedim. Çünkü bugün de bu tarz e, sorular geldi. Neyse, yeter kadar başınızı şişirdiğime inanıyorum. Bir başka videoda, bir başka süper kahramanlıkta görüşmek üzere. Kumral Teknik, iyi günler diler.